Eğil abicim, eğil, eğil abicim. Eğil.
Daha önce olmuştu ya burada. Herkes akredite mi?
Hocam şey...
Kim bakıyor, kim basın?
Everybody is accredited in the
Yes, everyone is.
All of them are journalists.
Yes.
Evet, hazır mıyız?
Evet, bizim için kötü bir gün, zor bir gün. Bugün tabii ki maç öncesi düşüncemiz, hayalimiz bu şekilde değildi. Her şeyi kötü yaptık oyun içerisinde.
Slecht gedaan. Vanaf het begin tot het eind hebben we alles slecht gedaan. Het is niet iets wat ik alleen maar kan verklaren.
Okey. Bugün her şeyi kötü yaptığımız bir gün oldu bizim için. Bunu sadece oyun ikinci yarısında tabii ki kötü bir penaltıya sebep olduk. Devamında 10 kişi kaldık. Bunlar skorun büyümesini gösterdi ama oyun içerisinde de çok iyi oynadığımız, iyi başladığımız, iyi işler yaptığımız ve hem iyi savunamadığımız hem de top bizdeyken çok kötü tercihler yaptığımız, pas hataları yaptığımız, yani belki Galatasaray seviyesindeki bir takımın yapamayacağı birçok şeyi yaptık ve rakibimize bazen kendi ayağımızda şanslar verdik. Bu yüzden de ağır bir mağlubiyet aldık ve burada çok fazla da dediğim gibi kendi adımıza neler yaptık, doğru yaptığımız bir şeyler oldu mu diye düşünüyorum. Hiçbir şey söylemiyorum ve bunun da sonuç olarak sonuçta skor olarak karşılığını aldık. Rakibimizi tebrik etmek istiyorum. Bize göre onlar daha organize oynadılar. Tabii ki bizim önemli eksiklerimiz var. Birçok mevkide eksiğimiz vardı. Kulübeden gelecek çok fazla oyuncumuz yoktu ama bunların hiçbiri bahane değil. O yüzden böyle ağır bir yenilgi aldığımız için üzgünüz. Bunu affettirmek için de önce 4 gün sonra oynayacağımız lig maçına en iyi şekilde hazırlanacağız. İkinci maç için de tekrar bu skoru çevirmek için, yani burada bugün nasıl kaybettiysek kazanmak için de ikinci maçta aynı konsantrasyon istekle ikinci maçta da kendi stadımızda sahada olacağız. Ama dediğim gibi genel olarak baktığımızda bizim için kötü bir gündü. Bunun üzüntüsünü çok derin bir şekilde yaşıyorum.
Emrah Bey.
Hocam geçmiş olsun. Emrah Oktay, Anadolu Ajansı. Hocam 7 Kasım'da Tottenham'ı 3-2 mağlup ettiniz ve muhteşem bir karşılaşmaydı. Tüm dünyada ses getirdi. Ondan sonra yapılan maçlarda Avrupa'da 3 beraberlik, 2 yenilgi, Süper Lig'de Kayseri maçı haricinde tek farklı galibiyetler var. Tottenham maçındaki galibiyet oyuncularınız için yeterli oldu mu? Yani sezonu kapattı mı veyahut da bundan sonrası için takımı nasıl motive edeceksiniz?
Şöyle tabii ki yani sadece o maç özelinde kalmamak gerekiyor. Yani sonuçta bir yarış içerisindeyiz. Hem Avrupa'da yarışıyoruz hem Türkiye'de yarışıyoruz. Şu anda ligde 6 puan en yakın rakibimizin önündeyiz. Bir geçiş süreci, en zor maçımız aslında bugündü bizim. Yani bu geçiş sürecindeki en zor maçımız buydu, bugündü. Özellikle kadromuza yeni katılan oyuncular, sakat oyuncular, cezalı oyuncular, baktığımızda bu maçı geçseydik önümüz çok açıktı. Avrupa'da da bu anlamda önümüz çok açıktı ama bu maçta aldığımız mağlubiyet bizi derin bir şekilde yaraladı. Yani tekrar dediğim gibi çevirmeye çalışacağız ama özellikle bizim için yeni gelen oyuncularımızla birlikte kadro yapılanmamız, biliyorsunuz ayrılanlar oldu. Avrupa listesine yazdıklarımız oldu, yazamadıklarımız oldu. Baktığımızda bizim için tekrar bir kadro yapılanması ve yenilenmesi şu anda başlıyor. Oynayacağımız Rizespor maçıyla da aslında yaptığımız transferleri oynatma şansını bulacağız. İşte cezadan dönen oyuncular, sakatlık sürecinde olan kadromuza tekrar geri dönmesi istediğimiz önemli oyuncular bizle beraber yavaş yavaş olmaya başlayacak. Dediğim gibi bizim için aslında en kritik maç buydu. Yani bu maçı atlatabilseydim bu kadro eksikliğiyle bundan sonraki maçlar çok daha kolay ve bizim istediğimiz şekilde olacaktı. Moralimiz bozuldu tabii ki ama çok çabuk bir şekilde kafamızı kaldırıp tekrar bir sonraki maça hazırlanmak zorundayız. Hem Türkiye için hem Avrupa Ligi'ndeki rövanş için hazırlanacağız. Oyuncularıma güveniyorum. Yani bu bizim için çok kötü bir gündü, çok kötü bir oyundu. Tahmin etmiyorum. Yani bir daha bu kadar kötü oynayacağımızı hiç düşünmüyorum açıkçası.
Evet. Başka soru yoksa eğer teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.